Bodrum'daki deniz kazasını dün ekrana getirmiştik. Süper yatın çarptığı gezi teknesindeki dehşet anlarının yeni görüntüleri ortaya çıktı.
Vuracak. Aha vurdu.
Ne yapıyor ya? Anahtarı orayı değil. Ne yapacağız? Çarpıyor. Çarptı. Yapacak bir şey yok.
Dümeni kilitlenen yatın üzerine doğru geldiğini fark ettiler ama canlarını korumaktan başka hiçbir şey yapamadılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyor lan bu?
Bodrum'da Yalıkavak açıklarında seyir halindeki süper yatın bir anda dümeni kilitlendi. O sırada çevrede demirli onlarca tekne ve yat vardı.
Çocuklar gelin gelin. Yeri de yapmıyor.
Yapamıyor, yapamıyor. Vuracak. Aha vurdu. Of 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 of. Of of of.
Kaptan dümeni kontrol edemeyince çarpışma kaçınılmaz oldu. Üzerine doğru hızla ilerlediği motor yattakiler panikledi ama yapacak tek şey kalmıştı: kendilerini güvene almak.
Ne yapıyor ya? Anahtarı orayı değil. Ne yapacağız? Çarpıyor. Çarptı. Yapacak bir şey yok.
Ne yapıyor lan bu?
Tekne gitti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam korkma korkma korkma.
İçti tekneyi ya.
Maddi hasara yol açan deniz kazası mucize eseri can kaybı olmadan atlatıldı.
Oo, ben nasıl anladım he bunu?